Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda amatör kullanıcılar için giriş seviyesinde fiyat performans ürünü Slik marka S640 tripod üzerinde incelemelerde bulunacağız. Tripodumuz çantayla birlikte gelmekte. 1.2 kilogram ağırlığıyla hem taşıması hem de muhafazası kolay bir üründür. Kullanım kılavuzu maalesef diğer ürünlerde olduğu gibi İngilizcedir. Keşke Türkçe olsaydı da biraz daha fazla bilgi edinseydik ürün hakkında. Ürün giriş seviyesi ürünlerden ayrılan özellikleriyle baktığımızda malzeme kalitesi biraz iyidir. Ayakları alüminyum metaldir. Diğer bütün bağlantı parçaları da plastik yapıya sahiptir. Ürünün kafa kısmı yani fotoğraf makinesi ve kameraları bağladığımız bölümde gördüğünüz gibi plastik yapıya sahiptir. Yan tarafa doğru açılan bir kolla plate ayrılır. Fotoğraf makinemizi ya da kameramızı bu bölüme bağlayabiliriz. Zaten vidalar universal olduğu için bütün kamera ve fotoğraf makinelerine uyumludur. Tripodumuzun ön tarafında bir adet su terazisi bulunmaktadır. Bu da çekim için kolaylık sağlayabilir. Ürünümüzün boyutlarına bakar isek kapalı halinin uzunluğunu 56 cm, açık halinin de 146 cm olduğunu söyleyebilirim. Ürünümüzün taşıma kapasitesi 2,5 kilogram maksimum olarak nitelendirilmiş. Ortalama 1-1,5 kilogramlık DSLR makineler rahat rahat kullanılabilir. Hatta bizim YouTube kullanıcıları için kamera yerine bağladığımız telefonlarda çok rahat bir şekilde uyum sağlayabilir. Ürün giriş seviyesi üründür. Fiyatlarına bakarsak eğer ikinci elde Letgo ve sahibinden.com gibi sitelerde 75 TL ile 125 TL aralığında şansınız varsa bulabiliyorsunuz ikinci elde. Sıfır fiyatlarına baktığımızda hepsi burada Trendyol, N11 gibi sitelerde ortalama 270 TL'den başlıyor, 400 TL'ye kadar fiyatlar çıkabiliyor. Slik 640 yazıyorsunuz arkadaşlar. Fiyatlar arada uçurum var. Yani 270 TL, 267 TL nerede? 400 TL nerede? Onun için siz de araştırma yaparak en uygun fiyatlı tripodu alabilirsiniz. Ürünü tercih eder misiniz, tercih etmez misiniz? Size kalmış bir olay. Ben genel bilgiler aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.